Selamlar, ben Semih. Bugün oyundaki unutulan kartlarla oynayacağız. İlk unutulan kartımız ayna kartı. Ve şu anda tek kullanılan deste de bu. Bakalım nasıl bir desteymiş. Yaklaşık e, bir yıldır falan hiç ayna oynamadım ayna kartını. Rakip de fıçı oynuyormuş. Ben de fıçı atmayacağım. Şimdi bekleyeceğim çünkü prenses atabilir köprüden. Fırın atarsak atamaz. Gerçekten bizimle aynı desteği mi oynuyor şu anda? Vay be. Evet, sanırım bizimle aynı desteği oynuyor. Gerçekten çok düşük bir olasılık bu. Fıçıyı da önden attım. Tomruğunu birazcık e, geciktirsin diye. Şimdi Tomruğu da yok, ne yapacak bakalım. Güzel. O fıçıyı önden atmamın sebebini tekrardan açıklayayım. Tomruk yuvarlandığı için geç düşüyor. Oradan attığımızda. Bazen şansımıza birkaç vuruş elde edebiliyoruz o şekilde. Acaba tekrardan fıçı mı atacak benim gibi? Evet, defansif fıçı atalım. Başka pek bir çarem yoktu. Evet, o ateş ruhunu atlaması iyi olmadı. Fıçıyı nereden atayım diye düşünüyorum da şöyle arkadan atalım. Belki tomruğunu ıskalar. Evet, bir tanesini ıskalasa da yetmedi. Şimdi serseriler veya minyon sürüsü atarsam fırın atacak. O yüzden atıcıyı tercih ettim. Şu anda yapabileceği en mantıklı hamle minyon sürüsü atmak. O yüzden de fırınımı hazır tutuyorum elimde şu şekilde. Güzel. Şimdi o fırın baskı yapmaya devam edecek. Şimdi çarpı ikideyiz. Alev topu atacağım. Çünkü büyü hasarıyla vurmamız lazım. Şöyle fıçı atalım iki tane. Bu arada atıcıyı doğru zamanda atarsanız fıçıyı tamamen durdurabiliyor. Umarım o fırın vurur. Serserileri attığı için şu anda ikinci fıçıyı atamaz. Evet, o da Tomruğu aynaladı. Şu anda fırın atacağını biliyorum ama başka pek bir mantıklı hamlem yok. Bir tane daha fırın dikelim.
Güzel. Evet, epey vurduk. Bakalım alev topu yetiyor mu? Yetiyor. Tomruk'la beraber. Gerçekten çok düşük bir olasılıktı bence aynı destenin gelmesi ve ayrıca bu unutulan bir deste. Çok da sık kullanılmıyor. Neyse, ikinci desteği hazırlayayım ben. Evet, sıradaki destemiz bu İksir Golemi destesi. Şu anda bu destede unutulan kartta Barbar Kulübesi. Bakalım ne yapacağız. Ee, tabii diğer videolarımda söylemiştim ben. İksir Golemi oynamayı sevmiyorum. Çünkü pek strateji olduğunu düşünmüyorum ben İksir Golemi'nin. Ayrıca elli bin abone için de çok teşekkür etmek istiyorum. Kanalı ilk açtığımda, e, birazcık kararsızdım. Bıraksam mı acaba diye. Ama şu anda ulaştığımız kitleden, özellikle yaş kitlesinden gerçekten memnunum. Kamera karşısında bağırıp sandık açacağıma burada gerçekten öğretici güzel videolar yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. İleriki zamanlarda canlı yayınlar bile yaparız. Tabi birazcık zaman geçmesi gerekiyor. Kim bilir belki facecam açarım. Bu arada rakibin destesi muhafızlar. Böyle aslında bir bilindik deste yok. Evet, o uçan makine bize sıkıntı çıkartacak. Elektrojlar, e, yeterli olmaz çünkü canı çok az. Şöyle şifacı da atalım, canı da dolsun. Güzel. Önüne iksir golemi atmayı düşünüyorum şu anda. Evet, o şifacı ölmeseydi iyiydi. Ama şu anda az iksiri var. Tabi iksir golemini öldürdüğünde epey iksir kazanacak. O yüzden dikkatli olmalıyız. Evet, maalesef kuleye baktı. Evet, kulübe dikelim. Kuleye gitmeleri sıkıntı değil. En azından kulübe yıkılmayacak direkt. Şu anda savunup tekrardan atağa çıkmalıyız. Rakip de agresif oynuyor. Bize yardımcı oluyor sağ olsun.
Bakalım ne atacak şimdi. Alev topunu kullandı. Rahat rahat kartlarımı yan yana atabiliyorum. Tamam, kule takasına gidelim, fark etmez. Hatta şu an üç taç bile alabiliriz. Orada bir sürü kartımız artı şifacımız var. İksir golemin de bu tarafını sevmiyorum işte. Rakip için bayağı sinir bozucu bir şey. Onu geçtim. Rakip anti ise kaybediyorsunuz. Siz antiyseniz siz kazanıyorsunuz. Bu da oyunun zevkini bence kaçırıyor. Yani o yüzden e, bu maçtan pek bir zevk almadım ben. Ama bakalım, belki diğer maçtan alırız. O zaman diğer desteği de hazırlayayım. Evet, son destemiz bu. E, Viper destesi. Bilenler varsa ismini. Şu anda unutulan kartta Goblinler. Neredeyse hiçbir destede kullanılmıyor. Hatta Cellat da küreselde kullanılmıyor. Ama alt kupalarda kullanılıyordur muhtemelen. Bu desteği kullanan kişiden bahsedeyim birazcık. Demin de ismini söyledim, Viper. Kendisi dünyada birinci bitirdi bu desteğiyle. Ve bu desteği başka oynayabilen hiçbir insan yok. Ben şahsen kendisine karşı oynamayı sevmiyorum çünkü sürekli roket döndürüyor kulemde. Bu arada birinci attım ama evet, kasırgası yokmuş elinde. Ve evet, şansımıza tekrardan e, demin oynadığımız destemiz geldi. İksir Golemi destesi. Gerçekten bu video sürprizlerle dolu. Sanırım biz antiyiz bu arada. Evet, biz antiyiz. Anti demek de zayıf noktasıyız yani. Soranlar oluyor. Şöyle tersten buzluğu atalım. Cellatımı da kullanıyorum çünkü roketim var zaten. İksir golemi atarsa diye. Bir yandan da evet, kasırga atalım. Birinci atsam mı diye düşünüyordum çünkü birinci atıp tekrardan döndürürsek kasırgası yokken vurabiliriz. Evet, birinci atalım. Tekrardan döndürelim. Ama birinci döndürdüğümüzde barbar kulübesi atabilir. Aslında buz ruhu tomruk atmam daha mantıklıydı. Hem deste dönerdi ama Valkyrie şimdi hata da çıkacak. Gene elimde roket var, o yüzden rahatım İksir golemi konusunda. Şöyle buz ruhunu atalım. Cellat'ı vuramasın. Birincimiz de döndü.
Evet, dediğim gibi. Şöyle ana kulemizi açalım. Güzel bir kasırga. Goblinleri de güzel böldük. Tekrar izlerseniz göreceksiniz detayı. Kasırgasını kullansın o, evet. Hatta roket döndürebiliriz bile. Ama şu an olmaz. Bu arada epey hasar vermiş kulemize. Artık agresif oynamalıyız. Ana kulesinin canı azalıyor şu anda. Hatta ana kulesine roket bile atabilirim. Eğlence olsun diye ama risk almayacağım. Evet, roketleme bir yerden başlamamız gerekiyordu. Bir buçuk dakika kaldı çünkü. Arkadan cellat attığımız sürece hiçbir şey yapamaz. Evet, tekrardan çekti. Biraz daha dikkatli olmalıyım bu konuda. Güzel. Roket döndürsek daha iyi olacak. Evet, saçma bir iksir golemi. Resmen dört iksir hediye verdi bana. Şu anda yirmi saniye kaldı. Evet, onu kaçırdık ama önemli değil. Yani yenmesi şu anda imkansızdı arkadaşlar. Evet, güzel bir deste. Becerebilirseniz de sizi acayip yukarılara taşır. Bu deste de ayrıca benim oyundaki ilk maxladığım deste. Ayrıca ilk oynadığım meta destesi. Eskiden Barzo kartları oynuyordum bu desteğe geçene kadar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.